Arkadaşlar şu anda arkadaşımın tabletinden Brawl Stars oynuyor.
Arkadaşlar siz de bu modu oynamak istiyorsanız Trampet oynayabilirsiniz.
Trampet arkadaşlar, unutmayın.
Bunun ismi Trampet. Siz sırayla bazı adamlara dönüşeceksiniz. Öldüre öldüre. Kademe kademe. Mesela ben şu an Nita'yım. Arkadaşlar be.
Piper oldu.
Yeniliyorum. Yok, ben Piper değilim arkadaşlar. Ben hala kalıyorum ve 6.yım modda. Arkadaşlar 7.
Maçı bitti.
olarak bitirdim. Şimdi size yeni bir şey oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Size Brawl Stars'ı tanıtayım. Dediğim gibi bu trampet, bu da ayna savaşları.
Ama nereden giriyorlar işte? Normal şey modundan mı? Yeni güncellemeyle evet gelen bir şey arkadaşlar.
Evet, güncellemeyle
Ben de Brawl Stars benim tabletimde hata veriyor. Neden olduğunu bilmiyorum.
direkt şurada altta bir şey var ya arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi.
Ben şuna basıyorum.
Evet, orada. Ben merak etme, ben oraya Kinemaster'da şey yapabilirim.
O. Şimdi
Yok, yapmam da. Direkt şöyle göstereyim.
arkadaşlar Mortis'imin tipine bakın.
Gel. Mortis.
Şimdi herkes aynı karakter olacak arkadaşlar.
Bakalım kim daha iyi oynuyor karakteri.
Arkadaşlar bir de benim iki tane hesabım var arkadaşlar. Bu benim kötü olan hesabım. İyi olan hesabımla da oynarım sizin için.
Bazenleri görüntü gidiyor arkadaşlar.
Bazen görüntü gidebilir.
Arkadaşlar bir de uzun süre geçerek video paylaşıyorum. O için kusura bakmayın çünkü içerik bulmak bazenleri zor oluyor.
Yani
Yani her YouTuber'ın başına gelmiş şeyler. İçerik bulmak.
mesela ben oynuyorum derken o da beni çekmek istedi. Çok güzel bir içerik buldu bence arkadaşlar.
Aynen.
Siz ne diyorsunuz?
Böyle baktım çok aksiyonlu böyle savaşıyor.
Arkadaşlar hepsini yeniliyorum.
Abo ev sakinleri.
Arkadaşlar burada adam var ya.
Biz arkadaşlar bizim ev arkada da insanlar yaşıyor. Biz evde çekiyoruz. Onlar da konuşabilirler. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar benim hesabımın ismi Ataman.
Ataman.
Ataman Can.
Arkadaşlık isteği Ataman Can ismi.
Ataman Can.
Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz onu oynayanlar varsa ya da isteyenler varsa.
Ama arkadaşlar ben çoğunlukla kabul etmiyorum bazılarını. Nedeni abim kabul etme dediği için.
Evet.
Belki sizin için kabul ederim.
Bir maç daha gir, sonra videoyu kapatıp yayınlayalım.
Şimdi arkadaşlar size neye girsem? Bakalım. Şu temizliğe bir şey veriyormuş kazanırsak. O yüzden ben temizliğe gireceğim.
Evet, girdik.
Bakalım hangi karakteri almalıyım.
Evet arkadaşlar. Hangi karakteri almalı?
Arkadaşlar hatta hesabımı değiştireceğim.
Pardon, siz videodaysanız, videoda değil. Pardon, chatte değiliz, canlı yayında değiliz. Hep ben sanki canlı yayın yapmıyorum.
Arkadaşlar şimdi arkandayım hesabına girdim ve arkandayım hesabında oynayacağım. İyi hesabımda arkadaşlar.
Arkandayım arkadaşlar. Merak etme dostum, arkandayız diyorlar.
Arkadaşlar şimdi burada da
Bir dakika arkadaşlar, kolum uyuştu.
temizlik hesabında kolla mı oynasam şeyle oynamak istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, seslerden arkadaşlar <laughs> ufak bir şakalaşma.
Aha.
Bu çocuğun adı neydi?
Benim ismim.
Oyuna başladım.
Evet arkadaşlar, başladı oyuna.
Arkadan gelen sesler için pardon.
Abi, bir tane abi bizim komşumuz, tanıdığımız isimlerimizi soruyor arkadaşlar.
Komşumuz ama isimlerimizi bilmiyor.
Unutabiliyorlar. Ne yapıyor? Uzun zamandır görmüyor. Öldü.
Arkadaşlar şu an biz yeniliyoruz.
Kamera çekse ha tamam.
4'e 3 onlar yeniyorlar. 4'e 4 arkadaşlar şimdi. Şimdi 5'e 4 yeniliyorlar.
Haydi haydi.
5'e 5 ama yeniliyorlar hala.
Haydi yaparsın yen. Ataman Can.
Arkadaşlar şu an çok hızlandım.
Saldır.
İki kişiyi yok ettim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Brawl Stars silmeden önce de bende Max vardı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar son bir maç oynamamızı istiyor musunuz? Hemen.
Bence yeter bu sefer, zaten saat geç, video uzun süre sonra yüklenecek. Hadi arkadaşlar, bye bye.